ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Cemaat-i Müslim'in ihvanı din. Sure-i Bakara okunan yer. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'la geçen münasebetten bahis buyuruyor. Ve o vakti hatırla ki İbtela imtihan etti. Kimi? İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ı. Kim? Rabbuhu Rabbi ne ile imtihan etti? Bir kelimatin, bir takım kelimeler ile imtihan etti. De feetemme, İbrahim Aleyhisselam tamamladı hunne o kelimeleri. O vakti hatırla ki Rabbi İbrahim'i Aleyhisselam bir takım kelimeler ile imtihan etmişti de İbrahim Aleyhisselam o kelimeleri tamamlamıştı. Yani o on şeyi yerine getirmişti. Kâle Mevla buyurdu ki inni ca'iluke linnâsi imama. Kâle Mevla buyurdu ki inni muhakkak ben ca'iluke seni yapıcıyım. Linnâsi insanlara imama. Ben seni insanlara imam yapacağım. Ben seni insanlara önder yapacağım. İmam demek arkadaşlar önder demek. Önde olan demek. Emam ön demek. Emam ön. Emam. Burası benim emamım, önüm. İmam da önde olan kişi demek. Biz Türkçe'de önder diyoruz, önder. Ben seni önder yapacağım insanlara. Sen insanların önünde olacaksın. Yani insanlara lokom, önde olan ne yapıyor? Çekiyor, götürüyor, lokomotif oluyor. İmam, imam önder. İmam demek önder. İmam demek namaz kıldıran insan demek değil. İmam demek önder demek. Namaz kıldıran kişi öne geçtiği için, önderlik ettiği için, lokomotiflik ettiği için ona biz imam diyoruz, tamam mı? İmam önder demek. Önder ne yapıyor? Lokomotiflik yapıyor. Ya, ne yapıyor? Arkasındakileri takıyor kendisine, götürüyor. Hem götürme kuvveti var hem de istikamet o tespit ediyor, o belirliyor.